Etkinlik için şunu belirtebilirim ki özel bir etkinlik ve diğer etkinliklere de çok fazla benzemiyor. Çünkü sadece fintechlerin olduğu bir etkinlik. Bu bizim için daha özel, anlamlı kılıyor aslında bu etkinliği. Çünkü daha çok sektörünüzün içerisinde olan markalarla yan yana gelmek, tanışmak ya da bir işbirliğine gidebilmeyi, konuşabilmek insanı motive ediyor gerçek manada. Bugün itibariyle etkinliği düzenleyen herkese teşekkür ederiz. Biz memnunuz. Gerekli network'ü de sağladık aslında bakarsanız. Umarım inşallah iyi işbirlikleri çıkacaktır. Simülatörlü kredi sorgulama aslında hem borç alma hem de kredi başvuru süreçlerinin yönetimi için tasarlandı. Kullanıcıların tüm bankalar arasından daha isabetli ve kişiselleştirilmiş kararlar almasını sağlıyor. Tabii SKS 1 ile SKS 2'nin versiyon 2'nin arasındaki en önemli fark burada yapay zeka teknolojisinin kullanılıp kredi skorunun daha verimli ve daha doğru hale gelmesini için hesaplamalarda kullanmaktayız. Arasındaki en büyük fark yapay zeka teknolojisinin kullanılması olarak belirtebilirim. Tabii biliyorsunuz yapay zeka büyük miktarda veriyi analiz etme ve ayrımı yapma yeteneğine sahip. Biz de burada verilerden değerler oluşturmaya çalışırken en basit şekliyle makine öğrenmesini regresyon ve random forest'i kullanırken en gelişmiş algoritma olarak da derin öğrenmede CNN ve RNN'i kullanıyoruz. Tabii buradaki fark bizim müşterilerimizin daha iyi sonuçları elde etmesine, daha alternatif sonuçları elde etmesine neden oluyor. Bir önemli fark da aslında ilk versiyon bizim daha yolculuğa yeni başladığımız bir dönemdi. Birçok sonuçtan eksik çıkartmış olduğumuz bir puanlama modeliydi. Bugün itibariyle 4 milyon aktif kullanıcısı olan bir hiperaktif krediden bahsediyoruz ve buradan çıkan sonuçların doğru sonuçlarla beraber oluşturduğumuz bir simülatörlü kredi sorgulama puanından bahsedebiliriz. Tabii bunun yanında da yapay zeka teknolojisinin kullanılması sonuçlarımızın çok daha gerçeğe yakın sonuçlar olduğunu bize gösterebiliyor. Mobil aplikasyonla biz kullanıcılarımızın tamamen Türkiye'de bir ilki yaşamalarını ve çeşitlendirilmiş teknolojiyi deneyimlemelerini isteyeceğiz. Burada birden fazla fintech şirketlerin bir araya olduğu bir mobil uygulamaya döneceğiz. İşte para transferlerini gerçekleştirebilir ya da yapay zeka ile daha kişiselleştirilmiş kredi skorlarını öğrenebilir. Bu kredi skorundan sonra bir banka tarafına başvurusunu otomatik bir şekilde iletebilir ve limitlerini sadece kullanmaya gidebilir. Buradaki kullanmış olduğu kredisini de her ay düzenli bir şekilde takip edebilir. Burada düzenli takip sonucunda ise başarıya ulaştığımız kullanıcılar da ücretsiz bir şekilde ürünlerimizi kullanma fırsatı bekliyor. Mobil uygulamamızın en önemli tarafı Birden fazla fintechlerin bir arada yer aldığı bir uygulama olacak. Bizim asıl alanımız biliyorsunuz sadece puanlama modeli ve yapay zeka ile içgörüye dönüşülmesi. Mobil uygulama bizim alanımız değil ama tamamen kullanıcılarımızın daha hızlı bir şekilde bizlere ulaşması ya da çok daha aktif bir şekilde mobil uygulamayı kullanabilmesi için hayata geçirdiğimiz bir program. Bu bakımdan baktığımızda hem kullanıcılarımızın ücretsiz sudan ucuz sigortaları bulabileceği, hem aynı zamanda para transferlerini gerçekleştirebileceği, dijital varlıklarını kontrol edip satın alıp ya da al-sat yapabileceği bir uygulama olacak. Bunun yanı sıra da tüm finansal hayatlarını uçtan uca çözümleyebilecekleri bir uygulama olacak.